Selamünaleyküm arkadaşlar. Yarınki Ramazan ayımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hepimiz sağlıkla Ramazan ayını orucumuzu tutarız inşallah. Allah nasip ederse. Bizi bu Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan Allah'a hamd ve senalar olsun. Şükür. Bütün xalqımıza, bütün millətimizə də Allah yardımcısı olsun. Allahım çaresizlərə çare olsun. Xəstələrə şəfa olsun. Seldən, depremdən əziyyət çəkənlərə yardımcı olsun. Amin, amin, amin. Bütün dualarımız onlarla da zaten. Arkadaşlar bugün size şeylerimi göstereceğim. Unuttum. Şu an unuttum. Sukulentlerimi göstereceğim. Bu benim, bakın altından ne kadar yavru vermiş. Aslında bunu ayırmam gerek. Bu kırmızı ciğer kalanşosunu ayırmam gerek. Sukulentini ama işte ne bileyim ayırmıyorum. Size az, çok. Bende fazla sukulent yoktu ama yine de göstereceğim arkadaşlar. Görün çok güzel gelişimi var. Bu farklı türdü. Ben olmayan türdendi. Böyle çiçeğe durmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın çiçeği var burada. Bu da farklı türdü. Toparlanmış kendini. Bu da ismini unuttum. Pıtırcık galiba. Öyle deyirdiniz. Bu da yapraktan çoğalttığım echeveria türüm. Üçü de aynı türdü. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi. Bunu buradan çıkartacağım. Bunlar çok güzel olur. Böyle arkadaşlar. Sonunda tutmuş. Elhamdülillah. Bu bende çok güzel idi. Bunun fotoğrafını paylaşırım inşallah görürsünüz. Çok güzel. Sarkan bir türdü. Hakikaten çok güzel bir türdü. Sukulent arkadaşlar. Kışın böyle siyah çiller olur. Ama yazın yok. Burada da iki tür sukulentim var. İsmi neydi bunların? Ne tür geçirdi? Şu an yine unuttum. Bir şey değil ama çok güzeldiler. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Sanki içlerinde su var. Böyle arkadaşlar. Bu da kalanfir türümden. Kalanfir kimi koku açandan. Bunu da böyük saksıya alacağım. Sonra sarktıracağım. Bu da Kuba keki. Alacalı olan. Bunu da bura artırmışam. Artım yaptım. Bunu büyüklüğünü görüyor musunuz? Geçen dün YouTube'da gördüm arkadaşlar. Soğuk memleketlerde bu yanları var ya, buralar kıpkırmızı kızarır. Aslında öyle olması gereğiymiş.
Bu da bal değil. Bunun konumu çok güneş görmürdü. Ondan dolayı çok kızarmıyordu ama çiçeği açıktı. Çiçeklerini keseceğim. Uzansın. İnce zarif çiçekleri var. Artık kesmem gerek ki toparlansın, uzasın. Bu da benim bu güzelim. Böyle arkadaşlar çok kolay hızla artan bir türdü bu. Aşırı, bunların hepsi zaten hızlı artan bir türdü. Şimdi size bunları uzaktan da göstereyim. Şimdi arka taraftan da göstereyim. Arkadaşlar buna bakın. Süs yoncasına. Sadece bir kökten bitmiş, görün ne kadar güzeldi. Maşallah. Seni seviyorum annem. Çok güzeldi. Bu da büyümüş, açmış. Tohumları dökülecek. Bütün buraları alır artık bunun tohumları. Çek tök, çek tök seneye. Arkadaşlar bunun rengini görebilir misiniz? Bilmiyorum ama hakikaten bir güzel rengi var. Çok güzel, çok çok. Bilmiyorum size yetiştirebilirim miyim yoksa yok. Bu da böyle. Benim yere ektiğim bunlardan olanlarım hepsi açsa hakikaten güzel türler ekmişim ki. Bunlara bakın hele. Çok güzeller. Böyle. Şimdi bunları göstereyim size. Güzeller değil mi arkadaşlar? Çok güzeller. Çok çok. Maşallah. Buna da bakın. Orada bakın. Arkadaşımızın biri dedi ki niye öldürüyorsun? Öldürme. Ondan bu yana öldürmüyorum arkadaşlar. Önce de öldürmürdüm. Ama çok zarar verir. Əslində zarar vericileri öldürmek günah değil. Bu da çok aşırı zarar verici bir hayvandı. Ben de bu çiçeklere bu kadar uğraşıyorum. Bu kadar elleşirəm bunlarla. Zahmet çekiyorum. Her türlü, her türlü zamanımı gedir. Ondan dolayı ama daha öldürmeyeceğim. Güzeldi değil mi? Çiçeğe durmuş. Bakın böyle zarif ince beyaz çiçekleri var.
Bakın bu düşmüş dibine yavru vermiş. Böyle tutum görünsün. Heh. Bundan da arkadaşlar. Yavru vermeye başlamış. Koyacağım buraya. Dursun orada. Allah Allah. Salyangozlar bırakmış mı bunun peşin yoksa yok. İnanmıram bırakalar da ama neyse. Bu da büyümüş değil mi? Önce ektiğimde aklınızda mı nasılıydı? Küçücük bir şey. Bakın salyangozlara. Aman dolu dolu dolu. Dolu. Ay. İlk geldiğimde dokunamıyordum ya. Gördüğümde bağırıyordum, kışkırıyordum. Şimdi elime toparlayıram. Bunlar da belə dibindekileri temizleyeyim. Salyangoz olayımız bitseydi hepsi toparlanardı. Heh. Bakın arkadaşlar şimdi bu da büyüyüp uzanıp bunlar kimi büyüyecek. Şimdi buna bakın. Bakın arkadaşlar aslında bunu soğuk memlekette olsa yanları böyle kızarır. Daha kızar olar. Daha net kıpkırmızı olar. Çok güzeller. Aslında sukulent güzel bir şey ama ne bileyim. Burada pek çeşidi çok yok. Olanlardan da hoşuma gidenlerden de alıp əkirəm. Hoya çiçeğim buranı sevmiş. Çünkü bayağı gezdirdim bir yerler. Bakın yeni ilkbaharın gelmesiyle yeni dallar, yeni yapraklar vermiş. Heh, arkadaşlar böyle. Şimdi size öbürlerini de göstereyim sukulentlerimi. Demek arkadaşlar bunlar özel tür atlas çiçeğiydi. Bir defa başımı dokundurdum. Düştü yere paramparça oldu. Sonra getirdim buraya bıraktım. Burada da salyangozlar yer. Dün de getirdim yanına şeyi döktüm. Çürümüş bakın toparlanmayanlar. Tuz döktüm yanına böylesine. Akşam köpekler aşırmış. Bazen olmayan da olmuş. Hakikaten olmuş. Bunlar da sukulent türü gedir. Ben bildiğim kadarıyla hovertiyalar. Bak ilkbaharın gelmesinden oyanmış ne güzel olmuş maşallah. Bakın arkadaşlar. Ama bunlar kesinlikle güneşi sevmeyen bir türdür. Kesinlikle kesinlikle. Fazla suyu da sevmirler. Hovertiyalarım. Buradan da salyangoz. O ilaç attığım ölmüş. Ama çürümesin bircə. Çiçeğe dayanmış bakın.
Bu da sarkan bir türdür. İnşallah tutar. Şimdi size bu birisini göstereyim. Yaprak güzelleri. Bu düf tökmüşəm buraya. Dün düştü, kırıldı. Onlar böyle böyle üst üste yığılıblar. Bakın arkadaşlar sukulentlerimden. Çok güzel olmuş. Çok. Buna bakın. Annem, aşkım, seni seviyorum annem. Çok güzelsin. Arkadaşlar görün bunun çiçeği böyle özel bir şey değil bunun çiçeği. Belki bunun çiçeğini kesim büyük kendine versin. Büyüsün. Çünkü ben büyümesini istiyorum. Çiçeği çok önemli değil. Bir de bakın bunun yapraklarını kestim geçenlerde. Kesmişim bunların yapraklarını. Bir de bunu kestim. Büyümeye başladılar kesen gibi. Çok güzeller. Bundan bayağı artıracağım bundan. En çok da bundan. Hepsinden artıracağım. Bizim bura çok soğuk olmadığı için bunlar kızarmış. Bir şey değil. Güzelliği bana yetir zaten. Renklenmeseler de olur. Renklenen kızlarda siz sukulent sevgisi olan kızlarda bakıp görüyoruz zaten. Doya doya seviyoruz. Bakın arkadaşlar bu da bir sukulent türümdür. Tutmuş. Bu yerine yaprağı verir. Bakın yaprağı da köklenmeye hazırlanır galiba. Böyle fark ettim. Bu arkadaştan aldığımda çok güzeldi. Görək bəndə nasıl olacaq. Bu da yeni getirdiğim tüklü sukulent türüdür. Bunun tüksüzü bəndə var idi. Bunun nə renk açdığını bilmiyorum. Bu da bir sukulentim. Hovertia türüdür bu da. Bakın kırılmış yarım yapraktan çıxmadı. Əslində bu yarpaqlardan ayrı əkməm gərək idi. Çox böyük səhv elədim. Yaprakla beraber əkdim. Şimdi gidelim o bir sukulentlerimi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla bu da sukulentin türüdür. Bu da böyle. Bakın bu da bir hovertia türüdür. Yapraktan artırdım. Bu da bitir mi bitmir mi anlamıyorum. Böylesine durmuş burada. Anlamıyorum yani. Bunu da bir arkadaştan almıştım. Köksüz idi. Ama köklenmiş artık. Bunun da yanından keçmiş salyangoz. Çok şükür. Tutmuş arkadaşlar bakın tərpənmir. Bu da çok güzeldi. Zaten sukulenti olan arkadaşlar bakan kimi biliyorlar hangisi nedir.
Dün akşam kuru mu içtiniz?
Yok aşkım. Bu benim bakın. Sonunda getirdim buraya getirebildim elhamdülillah. Buraya çıkartabildim. Güzeldi. Bunun ne? Bazen elə çiçəklər var ki bir türlü toparladıp başını bir yere yığmaq olmur. Çok şükür da sonunda toparlandı. Məryəm oradan qalx annem. Kalk aşkım. Bu da böyle.
Bunu alayım.
Bu da benim parlak Mustafa'm. Buranı sevmiş. Bura güzel toparlanacak burada inşallah. Bu sene daha güzel olacak. Saksını değişmedim arkadaşlar. Bu sene bunun toprağına dokunmadım. Öylesine ektim. Böyle. Bu da yapraktan çoğaltmaya başladığım sukulentler. Sizlerin kadar olmasa da arkadaşlar kusuruma bakmayın. Siz sukulent seven arkadaşların yanında benim sukulentlerim ne ki hiç ne. Sadece sizlere göstermek istiyorum. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım çok güzelsin annem. Her yerinden yavru vermiş. Her yerinden inanın. Çok güzeldi. Seni seviyorum aşkım. Annem. Sarı kızım bu da. Bu da sarı kızım. Çiçeklerini kopardım artık. Bu sene de zayıf çiçek verdi. Çünkü niye çiçeğe durduğu zaman saksısı yağmurlu havada düştü, kırıldı, ağırlık etti. Bir şey değil. Esas o da kendi iyiydi. Kendi güzelim iyiydi. Kendi arkadaşlar bir de ben özel tür falan aramıyorum. Aman burasına ne olmuş? Neyse. Bir bakayım burasına çektikten sonra. Neyse olmuş. Böyle et gibi olmuşlar ya. Dibi çok suludu. Belki de ondandır. Olabilir. Yağmur üstüne yağmış. Ondan da olabilir. Neyse diyirdim, unuttum. Bir şey değil. Bu da benim kara kızım. Bakın ne boyda olmuş. Yaz gelir kapkara olacak. Çok güzel olacak inşallah. İnşallah. Bu taraftan da çekeyim. Dibinde bunlar var. Bakın. İsteyen oldukta vereceğim. Sarı kız var. Çiçek açan bu var. Bu kızım da var. Burada. Dibinde mor aşkın gözyaşları. İsteyenlere vereceğim. Klasik olan. Şimdi arkadaşlar salyangozlar benim enli yaprak aşkın gözyaşını yiyip ya. Ondan dolayı hiçbir yerden şey de bulamayacağım. Kendi çiçeklerimin dibinden. Ondan. O büyük yapraklı aşkın gözyaşından. Çünkü bana gerekti ondan dolayı. Bu da çiçeklerime suyunu döktüğüm domatesten çıxma, tohumundan çıxma domates. Böyle dokundum, kokusu çok güzel geldi. Bundan çok hoşuma gelir. Qışda bu çok güzel renklənir. Bizim burada qış olmadığından dolayı nadiren renklənir. Bu da benim, kediler üstüne çıxmış.
Kediler üstüne çıkmış arkadaşlar. Bunu böyle bıraksam yavru verecek her tarafından. He. Klasik olan, mor olan. Bu da büyük yapraklı olanıydı. Salyangozlar halletmiş. Böylesine. Bu da bir türdü. Ama çok güzeldi. Bizim çok güzeldi. Leş kaktüslerini bilmirəm. Göstərim, göstermeyeyim sizlere. Yoksa onları da bir defa başka zaman gösteririm. He arkadaşlar, bu da yere düştü. Çiçeklerim yıprandı. Bakın yıpranmış. Hepsi yıpranmış. Bu daha açmamış. Görüyor musunuz?
Buradan oturalım.
Maalesef. Şimdi yerine kaldırmayacağım buranı. Çünkü niye kaldırmayacağım buraya? Buranı böyük enledeceğim. Daha böyük enli bir şeyler koyduracağım. Çiçeklerimi rahatlıkla yığan buraya. Bu da böyle
Var ya bak çek lan.
kivi olan sukulentim. Yapraktan göre arttı mı? Hiç yaprağı tutmuş ama artmadı. Yavru vermedi. Güzelliğini görüyor musunuz? Çok güzeldi. Bu da yine baldil.
Çocuk düştü.
Bu da bal dilim.
Sen git lan. Ağzını kesin o. Kötü koklu.
Böyle.
Abbas. Anne tepik attı görmedin mi ya?
Tam gördük. Sen vurdun ama o da sana vurdu. Tam bitti. Otur. Bu da yine söylediğim gibi yapraktan artırdığım. Bu da tek bir türdü.
Işığı çok
Bu da bu tür. İsimlerini bilmiyorum.
Kırdın kırdın.
Böyle.
Bir de kır üstüne.
Arkadaşlar şimdi o birilerini de göstereyim, tamam olsun. Bakın arkadaşlar, bunun tüklüsünü ve yaprağı uzunlarını getirdim, ektim. Tutacak inşallah. Bunu da dolu vurdu, yıprandırdı ama çok şükür toparlanmışlar. Yeni yapraklar hepsi vermişler. Bunun biri mor, biri sarı açır. Bakın bir saksı dolusu. Dolunun vurduğu her yerden bellidir zaten. Ama yine de çok şükür. Bir de bu güzelim.
İçeri gidelim mi?
Bu da toparlanacak.
Yok yok ev
Bu sene toparlanır Allah'ın izniyle.
Bu da kapı.
Bir de bunları da göstereyim.
Çok güzel.
Bu da muz tesbih çiçeğim. Muz olan.
Davul uşak kalkmış.
Çiçeğe dayanmış. Çiçeklere dayanmış. Hepsi doludan nasibini almış. Hepsi. Bu da gene muz küçük türü.
Bu da bir farklı tür, sarkan türdür. Böyüktür. Böyle.
Köpeği var lan bunun.
Burada iki türü ekmişəm yumru. Burada da yine artırma yapmışım. Bu da yeni ektiğim minelerimdir. Bu da Azerbaycan'dan getirdiğim, getirttirdiğim.
Lan bu ne
Burada da yine artırma yapmışım.
Kaçı bilmeyi bilmiyor.
Ve bir de şeyi göstereyim. Aa, bunları göstermemiştim. Echeveria mı? Klasik Echeveria. Bu kırmızı olandı, bu yeşil olandı. Bunun biri gene tutmamış. Ben anlamıyorum ya. Anlamıyorum yani. Hakikaten anlamıyorum. Bu da çürümüş. Bu da tutmadı. Anlamıyorum ne baş verir. Niye ben tutturamıyorum?
Güncelliğine kadar
Anlamıyorum. Bunu niye tutturamıyorum? Bir türlü anlamadım. Buradaki yeşil olandan çürümüştü. Yarısını kestim. Arkadaşlar söylediği gibi yaptım. Ektim. Bakak görek belki bu tutar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sukulentlerim bu kadar. Yarın da nasip olarsa, Allah nasip ederse kaktüslerimi çekeceğim. Ama şimdi size bunları göstereyim. Bu güzelliklerimi göstereyim. Bundan yekunlaşaq. Allah'ım çok güzelsiniz. Sabah açılan kimi, səhər açılan kimi koşuyorum çiçeklerimin yanına. Bir bunlara bakıyorum, bir kokularını alıyorum. Çok güzel. Oh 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 oh. Allah'ım.
Bize getirmeyeceğim şeyini ha.
Bence de Elif.
Bence de yani.
Kendi yalvarır yalvarır.
Ama öyle yapmasın.
Güzelliğe bakın. Annem, aşkım. Sizin zamanınız geçir ama yine de çok güzelsiniz. Allah ömür verirse seneye yine bunların güzelliğiyle herkese heyran bırakırlar. Kendi güzellikleriyle bizleri heyran bırakırlar. Bu da pembişlerim. O annem annem. Pembişlerim. Turuncularım. Sizi seviyorum annem. Bakın içinde gene var salyangoz, görüyor musunuz? Böyle. Bunlar bakın. Değiller tohumdan da olur ama bu artık zamanın verdi, bitirdi. Bu da mor olan.
Ana buradan çekmiyor. İçeriye
Bakın buna çok güzeldi. Arkadaşlar abone olursunuzsa çok sevinirim. Aboneliğim ücretsizdi. Abonelikler ücretsizdi. Abone olup like atıp yorum yaparsınızsa çiçekten böcekten fark etmez. Çok mutlu olurum.
Beyinler.